Peygamber ordusunun Şanlı Mehmetçikleri Vatan toprağına düşen bu kardeşlerimiz Mutlu yürüyüşünü tamamlamış Şehadet ile Mutlak zafere ermişlerdir Hiçbiri meçhul asker Olmayacaktır Binlerce yıllık büyük devletimiz Hiçbir kahraman evladını Unutmadığı gibi Unutturmayacaktır da Hak için Vatan için Yürümeye devam yiğitlerim Mehmetçi sakın uyutma. Tekmil. Yusufoğlu Hasan Antalya. Emin Süleyman Bayraktar Mardin. Aydınoğlu Ahmet Van. İlmi Ali Yemen. Cemal oğlu Agah Tiran. Süleyman Mecit Edirne. Mehmetoğlu oğlu Nuri Osmaniye. Mürsel Türk, Bakü. İsmailoğlu Tahir, Medine. Mustafaoğlu Kemal Mutlu, Rize. Şüriye can ver. Sarık almış yiğitleri. Mutlak zaferi tadılar. Şehadeti, şerbeti, melekleri. Ayazında kahramanlar uyunca esli doldurup bana uyandı sonsuz We'll <Sessizlik> tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destan öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye.